Sayın Belediye Başkan Adayım, çok kıymetli hemşerilerim, sizleri saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Eğri çarkın eğrileri çoktur, eğrinin yanında doğruya yer yoktur diyen Yiğit Başkan Adayımız Sayın Zeki Dumlu Bey'i huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Allah razı olsun Doğan Başkanım, saygı ve sevgiler bizden. Kıymetli vatandaşlarım, saygıdeğer hemşerilerim. Ben Zeki Dumlu, buradan hoş geldiniz. Hepinize saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Sizlere burada görüşmekle, sizin karşınızda olmaktan gurur duyuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 1973 yılında Konya'nın Ereğli ilçesinde doğmuş bir kardeşinizim. 30 yıldır da Almanya'da Avrupa Türk Federasyonu'nda görev yaptık. Avrupa'nın her yerinde gençlerimize Osmanlı ve İslam tarihi üzerine seminerler vermiş bir kardeşinizim. Seste bir sıkıntı yok değil mi?
Yok, Mikrofonu değiştirelim başkanım.
Niye böyle oldu? Yok, tamam. Yok, aşağı indirin onu. Tamam. Neyse. Ses biraz değişik geliyor bana da onun için.
Mikrofonu değiştirir misin başkanım?
Yok, tamam. Sen onu öyle tutma, koy da sesi kesiyor ya, ben konuşamıyorum o zaman. Ha, öyle dursun. Tamam. Avrupa'da, bütün Avrupa genelinde Osmanlı ve İslam tarihi üzerine 16-32 yaş grubu genç kardeşlerimize, nerede bir Türk yaşıyorsa bütün ülkelere gitmiş bir kardeşimizin. Daha sonra Avrupa Türk İslam Birliği'nde sekreterlik görevi yaptım. Avrupa Türk Demokratlar Birliği'nde teşkilatlanma başkanlığı yaptım. Türkiye Gençleri Dayanışma ve Yardımlaşma Vakfı'nda kurucu başkanlığı yapmış bir kardeşimizim. Genciz, dinamiyiz, güzel projelerimiz var. 30 yıl vatanımıza hasret, 30 yıl vatandan uzak yaşamış bir kardeşinizim. Elhamdülillah şimdi burada siz kıymetli hemşerilerimin karşısındayım. Bayrağımın altındayım, ezanımı duyuyorum, vatanımdayım. Onun için de çok gururluyum ve sevinçliyim. Siz kıymetli hemşerilerimiz için de Avrupa'da 30 yıl olan tecrübemizle inşallah güzel projelerimiz var. Bu güzel projelerimizi siz kıymetli vatandaşlarımıza yapmak için bu yola çıktık. Bu yola çıkarken de gönül isterdi ki tabii bir partiyle çıkalım ama maalesef o olmadı. Siyasetin bazı cilveleri var. Siz bunları benden daha iyi biliyorsunuz. Bu kardeşimiz onun için bir karar aldık. Bağımsız yola çıktık. Bağımsız devam edeceğiz. Bağımsız da bitireceğiz Allah nasip ederse. Gittiğimiz her yerde almış olduğumuz sorulardan birisi bu. Birleşecek misiniz, birleşir misiniz ya da işte bağımsızsınız, hizmeti nasıl getirirsiniz diye bize söylüyorlar. Allah'ın izniyle bir insanda kudret ve inanç oldu mu, itikat ve iman oldu mu, medeni cesareti oldu mu alamayacağı hiçbir hizmet yoktur. Ben şimdi partili bir aday olmuş olsam, medeni cesaretim olmazsa, gidip de istemesini bilmezsek, güzel projeler üretmezsek, aktif ve dinamik bir başkan olmazsak, genç olmasak, inanın partili de olsak alamayız, partisiz de olsak alamayız. Mevcut zaten yapıyı da haberiniz var, biliyorsunuz. Ben genç, inançlı, kudretli, dediğim gibi vatanımı her yerde temsil etmiş cesaretli bir kardeşinizim.
Dimdik ayakta durdum Avrupa'da, Hristiyan aleminde ülkemi, bayrağımı, milletimi anlatan bir kardeşinizim. Onun için de bu irademi Allah nasip eder de 1 Nisan'da siz kıymetli hemşerilerimizin dua ve desteğiyle o makama oturursak biz o makamdan güç alan değil güç veren olacağız. Güç veren olduğumuz için de siz kıymetli hemşerilerimizin bugün nasıl elini tuttuysak Allah nasip ederse ileride o makama oturduğumuzda da yine elinizi tutmaya devam edeceğiz. Gelip de 5 yıl sonra bir daha gelen bir aday olmayacağım Allah'ın izniyle. Bütün mahallelerimizi tekrar yeniden gezeceğiz. Üst akıl kuracağız. Köy heyetiyle devamlı istişare içerisinde olacağız. Hangi kıymetli muhtarımız seçilirse o muhtarımızdan el ele olacağız. Köy heyetine danışarak köyümüzün eksiklerini öğreneceğiz. Ana arterlerde işte şu ana yolda ben daha önce jandarmada Ümit Komutanım ve Erol Komutanımla bu yolda çok seyahat ettim. Mallarımızın telef olduğunu, sıkıntıların çok olduğunu biliyorum. Allah nasip ederse bu köyde ve diğer köylerimizde, bu ana yol üzerinde olan köylerimizde inşallah bu ana yolumuzu güzelleştireceğiz. Çok güzel önlemler alacağız. Köylerimizin iskan alanlarını genişleteceğiz. Köylerimizin mera ve hazine arazilerini siz kıymetli köylerimizin haricinde hiç kimseye geçmesine müsaade etmeyeceğiz. Suyuda bir sıkıntı varsa suyunuz gelecek. Allah nasip ederse köylerinizin içerisindeki ana arterlerinizin üst kısmında ve alt kısmı çalışmaları yapıp bittikten sonra ondan sonra üst kısmını yapacağız. Çocuklarımıza kütüphane açacağız. Kültür çok önemlidir. Eğitim insanın direğidir. İnşallah ondan sonra kütüphaneden sonra sağlık ocağınız varsa onu daha güzel bir şekilde getireceğiz. Sağlık ocağımızın yanında kültür merkezi şeklinde inşallah bir ambulansımızın, bir itfaiyemizin ve jandarmamızın durabileceği şekle getireceğiz. Burada herhangi bir vatandaşımız bir kalp krizi Allah korusun geçirirse ambulans ta Ereğli'den veya işte Niğde'den gelmeden burada inşallah sizi alacak, ilk müdahalenizi yapacak, gitmeniz gereken yere sizi inşallah oraya götürecek. Rabbim korusun herhangi bir yardım yangın olduğunda da inşallah burada bir itfaiyemiz olacak. Güvenlik açısından da jandarmamız olacak. Dediğim gibi siz kıymetli hemşerilerimizin hayat standartlarını yükseltmek için elimizden ne geliyorsa Allah'ın izniyle bunu iradeli ve istekli bir şekilde yapacak bir kardeşinizim. Dahasına gelince de Şeyh Edebali daha yeni aşağı gönderende de söyledim. Şeyh Edebali diyor ki insanı yaşat ki devlet yaşasın. Biz size değer vereceğiz Allah'ın izniyle. Siz köylüler bir milletin efendisidir demiş Gazi Mustafa Kemal Paşa. İnşallah biz köylerin bu ulusun efendisi olan siz kıymetli hemşerilerimize aynı görevimizi bileceğiz. Yerinde gereken ne varsa siz kıymetli hemşerilerimize de danışacağız. Elbette ki atladığımız, unuttuğumuz noktalar oluyor. Bunu siz bize ilettiğiniz zaman iradeli bir şekilde hemen o hizmeti sizin ayağınıza getireceğiz. Yapmamız gereken ne varsa onları da yapacağız. Ha bunları yaparken de 5 yıl içerisinde yapamayacağımız bir proje olursa kalkıp burada da ona size söz verip Mahcup bir duruma düşecek bir aday değilim. Allah'ın izniyle benim bu saydıklarım kısa zamanda yapılabilecek ve sizin ihtiyacınız olan şeyler bunlar. Bir halk ekmeği fırınının mutlaka gelmesi lazım. Sularımızın düzenli bir şekilde akması lazım. Telekomünikasyon, internet ağının kurulması lazım. Doğalgazın gelmesi lazım. Altyapının yapılması lazım. Siz bunların hepsini diğer aynı Ereğli'de nasıl hak ediyorsa oradaki kıymetli hemşerilerimiz, siz de inşallah burada bunu hak ediyorsunuz. Yani bu ne? Muasır medeniyetlerin seviyesinin üstüne çıkması gerekiyor ki ben Almanya'da kalan bir kardeşinizim. Sakin köy projelerimiz var orada. Sakin mahalle projelerimiz var. Bunlar ne? İskan alanlarını inşallah genişleteceğiz. İşte evlerimiz dedelerimizden, amcalarımızdan, babalarımızdan kalan evler, sokakları dar bir şekilde yapılmış. İnşallah bunları sizlerle istişare ederek yerinde tekrar yenileme projelerimiz var. Siz kıymetli hemşerilerimizin de hiçbir hak ve hukukunu çiğnemeden dediğim gibi köy içerisinde ana arterleri genişleteceğiz. Altyapısı bittikten sonra üst yapısını bitireceğiz. Hiçbir köylümüzün Allah'ın izniyle çamura basmasına gönlümüz bizim ermiyor. Şu anda da istemiyorum. O zaman da istemeyeceğim Allah nasip ederse. Dediğim gibi gençlerimiz burası şehre uzak, merkeze uzak bir yer. Gittiğimiz her yerde de bunu söylüyoruz. İnşallah gençlerimizin köy kültürünü unutmaması için kültür evleri, ondan sonra köy odaları, onun yanı sıra küçük bir kütüphane çocuklarımız için, spor sahaları, basketbol sahaları, bisiklet yolları, koşu yolları, bunları şehre büyüğünü yapacağız. Allah'ın izniyle buralarda minimize ederek nüfusumuza ve köyümüzün durumuna göre bunları da inşallah siz kıymetli hemşerilerimize hizmet olarak getireceğimizden hiçbir şüpheniz olmasın Allah'ın izniyle. Diğer bir yandan dediğim gibi inşallah işte başıboş hayvanlarla ilgili çok sıkıntılar varmış, onu da alıyoruz. İnşallah köylerimizin mevcut ana arterlerine, Ereğli'mizde bir tane barınağımız var, maalesef yetmiyor bu. Biz bunların sayılarını çoğaltacağız. Gerekirse 4-5 tane yapacağız. Bu bize emanet olan dilsiz canlıları inşallah eziyet vermeden onları da alıp o barınaklarda inşallah koruyacağız. Ve onları da inşallah onları korurken de siz kıymetli hemşerilerimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, köylümüzü de o tehlikeden kurtarmış olacağız. Netice itibariyle biz Müslüman insanlarız. Köy oraya, işte hayvan oraya gelmişse şimdi kalkıp o hayvanı telef etme hiçbir yetkimiz yok. Biz nasıl canlıysak onlar da dilsiz canlı.
Vicdanımız da yok.
Efendim amcam?
Onu katletmeye bir vicdan da gelmiyor.
Aynen öyle amcam. Yaş kesen baş keser demiş atalarımız.
Evet.
Bırakın canlıyı, bir ot koparırsanız bile fuzuli bir yere baş kesmiş gibisiniz değil mi?
Evet.
Bizim atalarımız onu söylüyor yani. Yani netice itibariyle inşallah siz kıymetli hemşerilerimiz için düzen nasıl gerekiyorsa, işte yaşam tarzınız, kaliteniz nasıl yükselecekse, köyümüzde eksik ne varsa ki şimdiye kadar yapılmaması bence sıkıntılı. Ben Avrupa'dan gelen bir kardeşinizim dediğim gibi inşallah bunları en hızlı şekilde yapılması gerektiği gibi ve sırayla köyümüzün ilk acil İhtiyacı neyse onu öne alacağız. Ondan sonra diğer hizmetleri akabinde onunla paralel gidecek. Mesela ana arterlerde inşallah ışıklandırma ve çalışma sistemini kurduk muydu? Zaten Avrupa'daki gibi ilk önce inşallah kanalizasyonu, telekomünikasyonunu, elektriğini, doğalgazını buraya bir yıl sonra bile gelse de ana arterlere bunları yerleştireceğiz. Kaldırımlarımızı yapacağız muhafaza almak için, çünkü köy içinde hızlı gidenler oluyor. Ondan sonra da asfaltımızı yapacağız. Yarın bir gün buraya herhangi bir işte diyelim ki doğalgaz bir yıl sonra gelecekse inşallah müdahale yerleri açacağız. O müdahale yerlerinde doğalgazımızı, işte kanalizasyonumuzu her neyse bağlayacağız. Telekomünikasyon hizmetlerini bağlayacağız. Bir daha sizin buralarda inşallah rahatsız etmemek adına ve israfı önlemek adına inşallah bunların hepsini yapacağız Allah nasip ederse. Allah razı olsun. Ben dediğim gibi 30 yıl ülkesinde uzak yaşayan bir kardeşinizim. İnanın size, vatanımıza, bayrağımıza hasret kaldım. Ezan sesine hasret kalmış bir insanım. Hani derler ya oralar işte böyle modern, şöyle işte insan hakları var bilmem ne. Onlar milli şairin dediği gibi Garbın diyor afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun diyor korkma, nasıl böyle bir imanı var. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Biz o canavarları orada gördük. Biz Türk milleti olarak orada herhangi bir şey yaptığımızda çok kurum ve kuruluşlarda görev yapmış bir kardeşimizin. İnanın ilk gözlerine batan biziz. Diyorlar ki işte Kur'an yakılıyor Kopenhag'da, kardeşim Almanya'da Türk ayağa kalkıyor, İtalya'da Türk ayağa kalkıyor, Türkiye'de Türk ayağa kalkıyor. Bayrağı bir şey oluyor, Türk ayağa kalkıyor, peygambere hakaret oluyor, Türk ayağa. Ya kardeşim Türk istikrarlı da onun için, Türk imanlı da onun için, Türk cesaretli de onun için. Siz bunları bilmiyorsanız onlar sizin kusurlarınız. Bizim milletimizin, bizim devletimizin hiç bunda bir kusuru yok. Biz Allah'ın izniyle dünyaya şan okunmuş, 638 sene 3 kıtaya 36 eyalete hükmetmiş bir neslin torunlarıyız. Siz bizi çekemiyorsanız, tanıyamıyorsanız biz ne diyelim? Bir İngiliz diyor ya, bizim ecdatlarımız Osmanlı'yı 36 tane padişah hükmetmiştir. Ertuğrul Gazi'yi de sayarsak 37 padişah hükmetmiştir. Gazilik dönemi, sultanlık dönemi ve hanlık dönemi olarak 3 yönetim şekli vardır. Biz bunların hepsini de yerel ve coğrafilerde bunları her gittiğimizde anlatıyoruz. Ahmet Akgündüz hocam kuvvete gitmiş. Hemen kısa bir hatırası var, onu anlatayım inşallah. 8 dil bilen bir hocamız. Şu anda da Hollanda'da İslam Üniversitesi dekanlığı yapıyor. Kendisiyle çalışma şansımız oldu. Allah'a hamdolsun. Kuvvet'e gidiyor, Osmanlı'yı anlatıyor. İşte Türkiye'yi anlatıyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni anlatırken bir tane kuvvetli orada el kaldırıyor. Ya hocam diyor, siz Türkiye'yi o kadar övdünüz, o kadar övdünüz. Peki diyor, ben size bir soru sorayım. Buyur diyor hocamız. Diyor ki sizin o anlattığınız tarihte Türkiye mi büyüktü, Kuveyt mi büyüktü? Osmanlı mı büyüktü, Kuveyt mi büyüktü?
Bilginin dehası olan hocamız diyor ki bakın ben bir Türk evladıyım. Buraya geldim sizin dilinizde Arapça bir Türk olarak size şu an üniversitede Osmanlı ve İslam tarihini anlatıyorum. O zamanki ben eğer sıralarsam Osmanlı diyor 36 eyaletten oluşurdu. 30 eyaletin içerisinde bir kasaba, bir ilin, bir ilin içerisinde bir ilçenin, bir ilçenin içerisinde bir kasabanın mevzası kadardı diyor. O zaman oradan hemen hocamıza itirazlar edince hocam diyor ki Osmanlı sizin idrak edemediğiniz kadar büyüktü. Bunu da işte ben size anlattım, yine idrak edemediniz. Allah'a hamdolsun bugün de işte milli misak sınırlarımız çizildi. Cumhuriyetimiz kuruldu. Ay yıldızlı bayrağımız göklerde dalgalanıyor. Bu ay yıldızlı bayrağımızı bir indirseler dünyada ne ümmet bırakacaklar, ne Müslüman ne Türk, hiçbir şey bırakmayacaklar. Ama Allah'ın izniyle biz iman neferleri olarak bu ülkenin bilinçli, kudretli insanları olarak buna zaten hiçbir zaman müsaade etmedik. Türk esir olmaz, Türk kimsenin emrine girmez. Türk yaşadığı yere medeniyet götürür, hizmet götürür, onur götürür, şeref götürür, iman ve itikatlıdır. Bizi çekemeyenler kendi eksiklerine baksınlar, bizi bilmeyenler gelsinler ülkemizde ekmeğimizi, suyumuzu içsinler, bizi öğrensinler. Ondan sonra bizi anlasınlar inşallah. Netice itibariyle Allah razı olsun. Netice itibariyle ben Almanya'dan gelmiş bir kardeşinizim. Çok güzel plan ve projelerimiz var. Dediğim gibi sizin bu zengin bölgesine inşallah gittiğim yerde de hep anlatıyorum. Televizyonda da anlattım. Bu uzun vadeli bir projemiz. Hemen 5 yılda yapacağımız bir proje değil. Havaalanı altyapısı çalışmalarımızı inşallah zemin etütlerine ve sismik çalışmalarında bu zemin çok sağlam çıktı. Karapınar tarafındaki zeminlerde sıkıntı olduğu için Allah nasip eder de biz 1 Nisan'da oraya otursak bu projelerimizin altyapılarını komple hesapladık. Hepsini yaptık. Bir alan çalışması yapılacak sadece. Sismik alanlar bittikten sonra havaalanımızın zemin altyapısı bitti miydi? İnşallah siz kıymetli hemşerilerimizden gerekirse hepinizden imza toplayacağız. Ereğli'mizin halkından imza toplayacağız. Bir üst akıl oluşturacağız. İşte Metin Kıratlı gibi bir bürokratımız var. Cem Zorlu gibi bir abimiz var. Ali Talib'imiz var. Çetin Kaya var. Geçmiş milletvekillerimizden Sayın Etyemez var ve Ereğli'mizin ve sizin gibi kıymetli hemşerilerimiz, zengin olan Ereğli'mizin lokomotifi olan işverenlerimiz var. Bunlarla bir inşallah biz de belediye başkanı olursak bunlarla bir üst akıl oluşturacağız. İmzalarımızı alacağız. Kadrolu bir şekilde gideceğiz. Ulaştırma Bakanlığı'na ve hangi bakanlığa gerekiyorsa müracaatımızı yapacağız. Allah'ın izniyle buraya o projemizi uzun vadeli de olsa uğraşacağız ki başka bir, eğer ki biz şimdi bunu uğraşmasak, şu an almasak Karaman ve Aksaray bunun üzerinde duruyor, Niğde'de duruyor ve bugün Sakarya'da maalesef Allah göstermesin 11 ilimizde olan depremden sonra araştırmalar yapıldı. Oradaki fabrikalar şimdi İç Anadolu, Karaman ve Ereğli başta olmak üzere zemin sağlam olduğu için buraya taşınacak. Allah'ın izniyle biz oraya geldiğimiz gün Koltuğa oturup da yerimize çivilenmeyeceğiz. Oraya güç değil, oradan güç almayacağız, güç vereceğiz. Sakarya'ya binip gideceğiz. Buraya gelmek isteyen, bu bölgemize zenginlik katacak, işsizliği önleyecek gençlerimize işte inşallah iskan alanları, imkan alanları açmak için o fabrikatörlerle konuşacağız. Gerekirse belediye olarak onlara güzel yerler tahsis edeceğiz ve belediyemizle anlaşarak inşallah onların buraya gelmelerine kolaylık sağlayacağız. Artı gittiğimiz her mahallemizde mera ve hazine arazi sıkıntıları varmış. Bunları vatandaşlarımız bize ilettiler. Biz geldiğimizde inşallah köylerimizin sınırlarını tekrar yeniden çalışmalarını yapacağız. Köy sınırları belirlendikten sonra meralarda yapılması gereken kültürel faaliyet, hayvanlarımızı otlatma alanları her ne var ise ilk önce kıymetli köylerimize vereceğiz. Başka bir yerden, başka bir köyden dahi olsa, yan köyden dahi olsa köylerimizin rızası olmadıkça inşallah hazine arazilerine, mera alanlarına.